Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu motifin yapımını anlatmaya çalışacağım. Motifimizin ortasında popcorn tekniği kullanıyoruz ve yapımı oldukça basit. Benim çok hoşuma gitti görüntüsü. Birleştiği zaman da ayrı bir güzel görünüyor. Ben böyle renk renk motiflerimi çalıştım. 5'e 5 motif yaparak kırlent kılıfı yapacağım. Motifimizi siz isterseniz bebek battaniyeleri ya da koltuk şalı, çanta, yazlık kıyafetler için de bu motifi kullanabilirsiniz. Oldukça zevkle yapılan ve hızlı ilerleyen bir model. Öncelikle orta kısmına ilmeğimi aldım. Bakın ilk ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve ilk yaptığım zincirin içerisine batarak halkamı oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Şuradaki ipimi de alıyorum altta kalması için. Yukarı çıkmak için trabzanımı yaptım. 1 oldu. 2, 3, 4 ve 5 tane trabzan yapıyoruz. 5 trabzanımızı yaptıktan sonra ilk trabzanımın tepesinden batıyorum. Buradan ilmeğimi çıkarmıştım. İlmeğimi alıyorum ve ilk trabzanın tepesinden kaydırıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar tığımın başını doluyorum. Halkamın içerisine 5 tane ikili trabzan çalışıyorum. 4 ve 5. Yine ilmeğimizi tığdan çıkarıyoruz. Buradaki ilk baştaki trabzanımızın tepesinden tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi oradan çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. Tığımın başını doladım. Halkamın içerisine yine 5 tane ikili trabzan çalışıyorum.
Ve 5. 5 tane trabzanımı tamamladıktan sonra yine ilk trabzanımın tepesine batıyorum ve ilmeğimi oradan çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Halkamın içerisine son kez 5 tane ikili trabzan çalışıyorum. 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı çalıştık. Yine popcornumuzu yapıyoruz. İlk trabzanın tepesinden battım. İlmeğimi çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk yaptığımız popcorn'un burası. İlk trabzanımızın tepesine batarak ilmeğimi alıyorum. Diğer ilmeğin içerisinden de geçirdim. Kaydırdım yani. Bir zincir çekerek burada ipimizi kesiyoruz. Motifimizin orta kısmını böylece oluşturmuş olduk. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz elimize. Beyaz ipimi popcornlarımızın arasından bakın buradan geçince boşluk var. Bu şekilde ipimi buradan monte ediyorum. Diğer ipimizin ucunu da bu tarafa alıyorum ki altta kalsın trabzanlarımızın. Bir zincirle sıkılaştırdım. Yukarı çıkma trabzanımı yapıyorum başlangıç için. Bu birinci trabzanım. Aynı yere bir trabzan daha çalıştım. Tığımın başını doladım. Şimdi arada 3 zincir çekmiştik. İki popcorn arasında. Tığımı bu boşluğa batıyorum. Bir trabzan daha çalıştım. 3 tane oldu. Tığımın başını doluyorum. Şimdi ilk yaptığımız halkadan batıyoruz. İlmeğimi aldım ve ikili trabzan çalışıyorum. Tığımın başını doladım. Tekrar buradaki zincire, 3 zincire çekmiştik aradaki bir trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Sıradaki popcornumuzun boşluğuna batıyoruz yine.
İlmeğimi aldım. 1 2. Aynı yerden 1 2. İlk kenarımızı tamamlamış olduk. Arada 1 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Yine aynı popcorn'un ortasını kullanarak 2 tane trabzan çalışacağım. 1 ve aynı yere 2. Tığımın başını doladım. Burada aradaki boşluğa batıyorum bakın. Bir trabzan yaptım. Şimdi en alttaki halkaya batıyoruz. Yine trabzanımı yaptım. Yine buradaki çekmiş olduğum zincirin boşluğuna batıyorum. Ve sıradaki popcornumun arasına batıyorum. 1 2. İkinci kenarı da tamamladık. 1 2 zincir. Aynı popcorn'a iki tane daha trabzan yapıyorum arasından batarak. Bakın popcornumuzun birleştiği kısımda şurada boşluk oluşuyor. Burada gayet rahat batım yapabiliyorsunuz boşluğa. Tığımın başını doladım. Buraya bir trabzan yapıyorum. Daha sonra alttaki halkaya, sonra tekrar buraya. 1. Şimdi alttaki halkaya batış yapıyorum. 2 ve tekrar zincirin boşluğuna batıyorum. 3. Şimdi popcornumuzun arasına. 1 2. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar popcorn'un arasına. 1 2. Sıradaki zincirimin boşluğuna batıyorum. Bir trabzan. En alttan başlangıç halkamızın içerisine batıyorum. Ve tekrar zincirin boşluğuna. Son olarak ilk yaptığımız başlangıçtaki yere geldik. 2 trabzan daha çalışıyorum popcornumun arasına.
2 zincir çekiyorum ve ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Buradaki ilk trabzanımın tepesine battım, ilmeğimi çekiyorum ve diğerinden de geçirdim, kaydırdım. Bir zincir çekiyorum. Bakın ilk sırayı oluşturduk. Böyle minik minik motifler yaparak da kullanabilirsiniz. Böyle seviyorsanız. Şimdi yine ikinci sıraya geçiş için başlangıç trabzanımı yapıyorum. Tüm trabzanların tepesine trabzan çalışıyoruz sırasıyla. Bakın bitirdik. 2, 4, 6, 7 tane oldu. Buradaki iki zincirli yere 1, 2 tane trabzan çalıştım. 2 zincir çekiyorum arada. Tekrar tığımın başını doluyorum. Aynı boşluğa 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Şimdi trabzanlarımın tepesine sırasıyla. Ve yine trabzanlarımızı bitirdik. Boşluğa geldik. 1, 2 trabzan, 1, 2 zincir. Aynı boşluğa 1, 2 trabzan çalıştım. Şimdi trabzanımın tepesine. Sıra sonuna geldim. Boşluğumuza 1 ve 2 tane çalışıyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı boşluğa 1, 2 trabzan çalıştım. Tekrar trabzanlarımızın tepesine batıyoruz.
Başlangıç yerindeki boşluğa geldik. Yine bir trabzan, iki trabzan, 1, 2 zincir, aynı boşluğa 2 trabzan daha çalışıyorum. 2, başlangıçta yapmış olduğum trabzanımın tepesine batıyorum. Bu yukarı çıkma trabzanımız olduğu için saç örgüsünü biraz zorlanabilirsiniz batmak için ama güzel bir yöntem. Bu şekilde ilmeğimi alıyorum ve kaydırıyorum. Bir zincir. Son sıramıza geçiyoruz. İlk trabzanımı çalıştım. Sırasıyla trabzanlarımın tepesine yine trabzan çalışıyorum. Farklı bir şey yok yani. Yine boşluğa geldik. 1, 2, 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa 1, 2. Tekrar trabzanlarımın tepesine batarak trabzan çalışıyorum. Çok zevkle ve hızla ilerleyen bir model. Oturduğunuzda 5-10 model yapmadan kalkmazsınız. Yani bir battaniye başladığınız zaman uzun süreceğini düşünmeyin. Çünkü çok hızlı ilerliyor. Bir de motifi son sırasında birleştirirseniz sonradan birleştirme işlemiyle de uğraşmazsınız. Ben ilk birkaç tane model çıkarmak için yapmıştım. O yüzden sonradan da birleştirmedim. Sonradan birleştirme tekniği kullanacağım yani. Boşluğa 1, 2 tane. 1, 2 zincir çektim. Aynı boşluğa 1, 2 ve yine trabzanlarımın tepesine çalışıyorum.
Büyük bir parça çalışırken önce motifinizin orta kısımlarını tamamlayın. Renkli de çalışacaksanız bir sürü renk ipi yanınızda taşımamak için bir oturuşta yapabilirsiniz. Daha sonra beyaz ya da dışına hangi renk kullanacaksanız renginizi yaparsınız. Yine boşluğa geldik. 1 2. Aynı boşluğa batıyorum tekrar. Zincirden sonra 2 trabzan. Şimdi trabzanlarımın tepesine. Ben 5'e 5 kırlent yapacağımı söylemiştim. Arkasında beyaz iple trabzanlarla yapacağım. Yine motifin tekniğiyle dönerek İnşallah başka bir videoda kırlentin arkasını nasıl yaptığımı anlatacağım. Boşluğa geldik. 1 2 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa 1 2 tane trabzan. Burada baştaki trabzanlarımızın tepesine yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Ve yine ilk başta yaptığımız trabzanımızın tepesine batacağız. Fakat ben bitirim yaparken bu şekilde arkadan batıyorum tığımı. İlmeğimi çıkararak ilmeğimi arkaya doğru çekiyorum. İpimizi kestik. Çekiyorum. Ve burada bakın ipimizin çıktığı yer, şuradan çekerek bitiş kısmının düzgün durmasını sağlıyorum. Bu şekilde. Ve kopardığımız ipimizi de trabzanlarımızın alt kısmından geçirerek bu şekilde Bir tane de ilmek alıyorum. Düğüm atmış oluyorum bu kısma. İyice sıkılaştırıyorum. Ve tekrar kalan kısmı çok uzunsa kesebilirsiniz. Çok uzun değilse böyle alttan yürüterek yok edebilirsiniz. Bu şekilde motifimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.